Merhaba, ben İlayda. Bu ay ALL dergisinde ben varım.
Başucu kitabın nedir?
Şu sıralar Piraye Seyir.
Sokaklarında kaybolmayı sevdiğin şehir.
İstanbul.
Oyuncu olmasaydın ne olmak isterdin?
Sanırım moda ile ilgili bir şeyler yapardım.
İzleyip de uzun süre etkisinden çıkamadığın film.
Sherlock Holmes.
En büyük mutluluk nedenin?
Sevdiklerimle birlikte vakit geçirmek.
Gardırobunun olmazsa olmazı.
Jean, beyaz tişört ve tayt. <laughs>
Sabah rutinin nedir?
Kalkıp köpeğime mama vermek ve onu sokağa çıkarmak.
Canın sıkkın, rahatlama formülün.
Ayaklarımı uzatıp soft bir müzik açmak sanırım.
Tok olsan bile hayır diyemediğin şey.
Patates kızartması. <laughs>
Mutfaktaki en büyük yeteneğin?
Omlet sanırım. <laughs>
Gittiğin ilk konser.
Çok güzel soru. Hatırlamıyorum ki. Hiç hatırlamıyorum.
Gittiğin son konser.
Melike Şahin.
Kendin için almayı planladığın bir hediye.
Uçak bileti.
Bir arkadaşlıkta en değer verdiğin şey.
Özveri.
En iyi anlaştığın burç.
İkizler.
Kahve siparişini nasıl verirsin?
Ya sade ya da laktozsuz sütle.
Yaramaz bir çocuk muydun?
Çok.
Stalk hesabın var mı?
Var. <laughs>
Yelkenle açılmak mı, dağda kamp yapmak mı?
Yelkenle açılmak.
Birini aramadan önce ne söyleyeceğini kendi kendine tekrar eder misin?
Bazen.
Keşke bu rolü ben oynasaydım dediğin bir rol var mı?
Yok sanırım.
Tren yolculuğu mu, deniz yolculuğu mu?
Deniz yolculuğu.
Gün içinde kendini en iyi hissettiğin vakit?
Sanırım akşamları.
İlk görüşte aşka inanır mısın?
İnanmam. <laughs>
Seni en çok ne güldürür?
Yeğenim Ayşenil. <laughs>
Ne tür insanların hayatında yeri yoktur?
Sanırım içten pazarlıklı ve güven duymadığım insanların yeri yoktur.
Hayatta en çok korktuğun şey nedir?
Sevdiklerimi kaybetmek.
Bir hayvan olsan hangi hayvan olurdun?
Güvercin olurdum galiba.
Sabahları mı, akşamları mı?
Akşamları.
Doğruları açığa çıkarmak mı, susmak mı?
Doğruları açığa çıkarmak.
Sorularımızı yanıtladığın için ve bizimle birlikte olduğun için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Elinize sağlık.